Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Asyacık seninle?
Kola sürüyoruz.
Scooter rola sürüyoruz. Hadi bakalım. Elsa rolan var senin. Oo, çok havalı. Çok havalısın Asyacık. Buyur gel bu taraftan gel Asya. Gel Asya. Evet Asya. Şimdi Asya rolasını sürüyor. Sürerek gelebilirsin Asyacık. Evet, rolanı sürerek gelebilirsin. Oo, çok uzak yollara gidiyoruz arkadaşlar. Çok uzak yollara gidiyoruz. Asya rolasıyla maceralarda. Asya rolasıyla maceralarda. Asya gidiyor. Asya gidiyor. Asya kayboldu. Asya burada mıydın sen? Merhaba. Asya burada park etti. Ve şimdi tekrar gidiyor Asya. Aman tanrım. Asya çok hızlısın sen. Yetişemiyorum sana Asya. Hayır.
Yetişmiyor.
Hayır, çok hızlısın sen. Çok hızlı rola sürüyorsun. Yavaş mısın? Evet Asya. Asya gene rola sürmeye devam ediyor. Turlar atıyor. Evet Asya. Evet. Evet Asya. Evet Asyacık. Daha yeni ne unuttuk biz?
Geri taktık.
Kaskımızı unuttuk ve kaskımızı şimdi tekrar taktık.
Ve de annem bunu bana taktı. Babam önce, babam beni çekiyor. Ben de kolasının Taylan'ın da ödevini yapıyor.
Çok güzel. Peki Taylan kim Asyacık?
Taylan abi.
Siz çok şekersiniz. Rolanı sürebilir misin? Ben senin rolanı sürmeni istiyorum. Çok güzel. Asya çok hızlı sürüyorsun. Sana yetişemiyorum. Asya çok hızlı sürüyorsun sen rolayı. Aman tanrım. Hiç şekilde yetişemiyorum sana Asyacık. Evet. Asya rola turunda tekrar arkadaşlar. Asya'yı bulduk. Mola mı verdin Asyacık burada?
Uh-oh.
Aa, ne buldun orada?
Burada boya Vardı.
Peki yerleri boyamak ister misin onunla?
Olur.
Gel yerleri boyayalım hadi burayı. Burayı boya burayı. Süpersin. Hadi boyuyoruz boyuyoruz Asya'yla yerleri boyuyoruz. Asya'yla yerleri boyuyoruz. Çok güzel boyuyorsun Asya.
Yardım et baba.
Evet, birlikte boyayalım. Asya'nın boyası. Hop, hop, hop. Asyacık. Süpersin Asyacık. Hadi rolayı tekrar sürelim.
Tamam.
Evet, rola sürüyor tekrar Asya. Çok hızlı sürüyorsun Asya.
Uh-oh.
Uh-oh.
Gelebildim.
Anahtarımızı alırız, o zaman geliriz Asya'cığım, ama şimdi rolamızı sürmeliyiz.
Uh-oh, uh-oh.
Uh-oh.
Ayağım sürüyor.
Evet, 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 yerler çok sıcak. Aman tanrım. Rolanı al ve hemen hızlıca git arkaya Asya. Evet, Asya rolayı bıraktı ve kaçıyor. Asya kaçıyor. Rolayı bıraktı ve Asya kaçıyor. Ve Asya burada. Yakaladık. Ve bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizi çok öpüyoruz. Kanalımıza abone olun. Likelamayı unutmayın. Beğeni tuşuna basıyoruz. Görüşürüz.